Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Show TV'nin yeni yayın hayatına başlamaya hazırlanan dizisi Aile'den yepyeni kamera arkası ilk görüntüleri yayınlıyoruz. Dizi çok merak ediliyor. Başrollerini Kıvanç Tatlıtuğ ve sevilen kadın oyuncumuz Serenay Sarıkaya paylaşıyor. Şimdiden bu ikilinin uyumu merak konusu. Tabi dizinin konusu ve oyuncu kadrosu da mükemmel. Bakalım izleyici dizisini beğenecek mi? Eğer sizler de Aile dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.